Sporla başlıyoruz arkadaşlar. Çatı yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Çok güzel bir yoldan yürüyeceğiz.
Gülmemiz gerekmiyor mu?
Balıkçı barınaklarına iniyoruz. Evet, balıkçı barınağının biri de burada.
Arkadaşlar böyle geliyorsunuz, toplu fotoğraf çekiliyoruz.
Ay ne güzel.
Yok, daha ileride.
Bu ne?
O da başka balıkçı barınağı.
Çok güzel bir yer.
Arkadaşlar. Haydi arkadaşlar fotoğraf, toplu fotoğraf çekiliyor.
Evet arkadaşlar, balık aşıran'a geldik şu anda.
Hadi bakalım diyelim.
Yarımadanın en dar yeri balık aşıran.
Ondan sonra tekrar başka bir yere bakalım. Hayır, bir rahatsızlık verdiği yok ama köpek zaten yeterince var.
Hadi arkadaşlar.
Burayı herhalde yer yapacaklar değil mi hocam?
Ağaçları kesmişler. Yani her yeri katlettikleri gibi bu güzel yeri de katletmişler. Devam ediyoruz. Muhteşem. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Güllük ağaçları arasında muhteşem bir doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, muhteşem. Doğanın içinde o kadar güzel ki anlatamam.
Kova mı? Kova. Kova.
Evet. Çok güzel bir yer tabii ki.
Asıl aklıma ne geldi?
Balık aşağıdan Çakal'a doğru yürüyoruz.
Ee, vallahi var programda.
İlk, ilk defa evde yapmadım.
Şimdi sessizlik yapacağız arkadaşlar. Orman içinde kuş seslerini dinleyeceğiz.
Hadi arkadaşlar oturun. Sessizlik yapıyoruz. Çökün bakalım. Evet. Sığla ağaçların dibinde sessizlik. Bağırmayın artık hadi.
Çatıya giriş yaptık. Bu bölgenin adı Çatı. Yine güllük ağaçlarının bol olduğu bir bölge. Ve balıkçı barınakları ve tekneleri burada bulunuyor. Evet arkadaşlar, çatıda molamız bitti. Şimdi buradan Çakal'a doğru yürüyüş yapacağız. Oradan da Teke mağaralarına geçeceğiz. Güzel bir yürüyüş yine bizi bekliyor. Evet, büyük çatıdan çıktık. Şimdi küçük çatıya doğru gidiyoruz. Oradan da Çakal'a ulaşacağız.
Ömer Bey hadi.
Hey! Bağırıp durmayın.
Bizimkiler bayağı neşeli. Çatıya geldik.
Belgin bayağı toparladık kız.
Nasıl yani?
Bayağı toparladım diyorum.
İnceldin mi?
Güzeldim güzel.
Sayenizde.
Eski hantallığım kalmadı.
Evet hocam, çok sağ olun valla.
Sayenizde vallahi.
Ben de yazlıklara denedim hocam. Eğer evde kalsaydım, sizinle karşılaşmasaydım hiçbiri olmazdı onların. Bana hepsi oluyor sizin sayenizde.
E, e, eşi, eşi, eşini de verdim sana sana.
Evet, inşallah o da.
Yarısı, yarısı o da çok kilo almış.
Evet hocam. Başlayacak spor salonu açılınca şimdi. İnşallah.
E burada küçük çatı arkadaşlar. Çatı koy.
Küçük çatı koyu. Evet, büyük çatıdan çıktık şimdi. Makilerin arasından kendimize yol bularak ilerliyoruz. Bunlar da yeniyor. Ve dikencik dedikleri. Hı, çok güzel yalnız yollar.
Küçük çatıdan geçiyoruz.
Geçiyoruz. Şu ana kadar kaç tane koy gördük hatırlamıyorum. O kadar güzel yerler geziyoruz ki. Kantaronlar da çıkmış arkadaşlar. Çok güzeller. Her taraf altın otu ve kantaron.
Evet, kantaronlar.
Yemek isteyen yer misin?
Ye canım sen ye.
Ha ben yemem.
Ben.
<laughs>
<laughs> Dikencik.
Bunun yoğurtlamasını yaptıkları bu mu acaba?
Evet evet.
Hmm.
Tilkişene benziyormuş.
Aa. Haşlıyorlar sonra yoğurtluyor.
Evet, az bir şey haşlanıyor.
Çok güzel oluyor.
Tamam, teşekkür ederim. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Çok. İyi ki gelmişiz.
Evet.
Çok şey kaçıracakmışız gerçekten.
Oh. Her anını çekmek istiyorum.
Evet, ben de.
<laughs>
<laughs> Ben dayanamıyorum. Ama tabii gözün gördüğü bambaşka.
Tabii canım. Burada denize gireceğiz. Hedefimize bir bölümüne ulaştık.
Ay, aman Allah'ım. Gerçekten mi?
Ay.
Harika. Sen Allah'ın sevdiği kulu.
Cennetteyiz, cennette. Gerçekten cennetteyiz. Nurcuğum sence?
Merhaba, çok güzel, çok bayıldım.
<laughs> Evet.
İyi ki gelmişiz.
Teşekkür. Aynen öyle. İyi ki gelmişiz.
Aa, yılan balığı bak. Bak yılan balığı bak. Bak bak bak. Bak, bak Nur. Arkadaşlar var ya. Yemedik yılan balığı. Alay malay ediyoruz ama.
Hocam, hocam şuraya bir can...
Bir soğuk.
Gel Datça'ya, Datça'ya. Evet, kantaronlarımız, denizimiz, ormanımız muhteşem. Çok güzel yerlerden geçiyor. Hop. Evet,
Yollar kapanıyor.
kantaronlar.
Yok, ben kendime çekiyorum. Bütün fotoğraf çekiyor gene değil mi?
<laughs> Buyurun sizi de çekeyim hocam.
Hadi.
Ay.
Kalıyorlar yani orada.
Evet.
Ha, biz de gelip orada mı yapalım diyor.
Ha. Beraber burada olalım diyor.
Nur. Merhaba.
Merhaba.
Ali Hoca bu nedir ya?
Aşağıda önümüzde var esas.
Ha.
He?
Orada bir şey var galiba.
Ne o? Yok, oraya şey balıkçılar bir tulumba gibi bir şey kurmuşlar. Su, su alıyorlar herhalde oradan da. Bak aşağıda tulumba var.
O zaman tatlı su var orada hocam.
Tabii canım tabii.
Ha.
Ay gözüm takıldı ya.
Gel.
Bir şey, bir şeyim takıldı bilemiyorum.
Çalıya mı takıldın? Eğil şimdi.
O kadar zor yollardan geçiyoruz ki arkadaşlar.
Yat yere yat. Yat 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 yat.
Ama her şeye değer. Muhteşem.
Evet arkadaşlar. otuz ikinci koydaymışız.
Arkadan binecek olan var mı?
O kadar çok yürüdük ki ayaklarımızın altı acıdı.